Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Götür bizi. Götür beni. Nereye gidiyorsun? Çok hızlı gidiyorsun, dur. Doğuruyor, ne yapacağız? Bekleyin. Ben hemen doğuruyor, ne yapacağız? Siz burada bekleyin, ben hemen annemi çağırıyorum. Anne, anne doğuruyor.
Ne oluyor kızlar?
Doğuruyor. Bebek doğuracak.
No. Kim doğuruyor? Aa, köpük.
Anne köpek.
Köpük doğuruyor mu?
Anne köpek doğur, doğuruyor. Evet, anne ne yapacağız? Anne, anne.
Ay durun durun. Ay ne yapacağız ki şimdi ya? Ay benim de kafam karıştı. Durun önce bir bakayım.
Köpük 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 köpük.
Durun önce bir bakayım. Aa köpek. Aa evet, köpeğin yavrusu olacak. Durun durun, acele etmeyelim. Hmm, hemen hemen bir yumuşak bir şey getirelim altına kızlar. Hemen.
Anne aslında da bize değil, baba köpeğe teşekkür et. Pamuğa teşekkür et.
Yok anneciğim, o küçük olur. Büyük bir şey getirmelisin Masal, böyle serelim. Ne getirsek? Ne getirelim? Aa evet, o çok iyi fikir. Onu ser bakalım.
Yavruyu da buraya koyarız.
Onu ser bakalım oraya. Hemen arkadaşlar köpeğin ortaya koy anneciğim, burada rahat hareket edemeyiz. Köpeğin yavruları olacak arkadaşlar, çok merak ediyoruz. Onun için hemen bizim hazırlık yapmamız lazım. Birazdan köpeğin yavrusu olacak. Yatır anneciğim sen köpeği oraya. Hmm, başka ne gerek bize? Havlu. Havlu lazım Masal. Heh, hemen oradan havlu havlular vardı. Havluları da alalım.
Allah.
Havluyu koy. Bebek için de yumuşak bir yere ihtiyacımız var. Ay biraz çabuk olmalıyız.
Yastık.
Aa evet, yastık çok güzel olur. Yumuşacık, annesinin yanına koy onu da. O yastıkta da o doğduğu zaman onu oraya koyarız. Havluyla da kurularız.
Anne baksana, kendini hiç iyi hissetmiyor, havlıyor.
Ay, ah, ah, ah. Aa, tamam köpekçik, sakin ol. Birazdan yavrun gelecek. Sen burada bekle, tamam mı? Biz hemen hazırlıkları yapacağız. Ay çok tatlı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Köpüğün yavruları olacak Masal.
Anne ben, ben de çok heyecanlıyım. Acaba ismi ne olur? Kahverengi olursa karamel olur. Bunun gibi be, beyaz olursa belki şey olabilir.
Hadi hadi tamam, evet çok güzel, ona sonra karar veririz. Hemen hazırlıkları yapmamız lazım. Bebek doğduğu zaman kurulayacağız. Aa bir de onu e, su lazım. Neye su koyabiliriz acaba Masal? Su da lazım. O çok büyük olur. Küçücük bir yavrumuz gelecek ama bizim.
Bu olmaz, bir şey olmaz.
Küçücük. Hayır hayır, o olmaz. Küçük bir yavrumuz gelecek bizim. Aa bak burada Barbie'nin banyosu var. Barbie'nin banyosu bence onun için çok iyi olur. Onu da koyalım. Hmm, bir de sonra yemek yemesi gerekecek. Acıkacak ya. Hadi gelin bakalım. Ona güzel tabaklar da getirelim.
Anne, anne yemek veririz, o da sütünden içer.
Evet çabuk ama çabuk hadi in, yavrumuz gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazırlayalım. Tabak.
Anne bunun içinde Su doldurdum.
Hayır o çok küçük olmaz. Hadi Masalcığım hadi al al al. Birazdan yavrular gelecek. Melekgül sen de yavruyu çıkarttığı zaman annesini tarayacağımız için ona güzel de bakım yapmamız lazım. Hemen onu al.
Bunu da yemeği koyarız.
Tamam hadi yemek ve suyu ona koyalım. Çabuk hadi koşun hazırlayın. Ben de ne alsam? Ah, durun bakalım, bebek bebeği güzelce fırçalamamız gerekir. Hangisiyle fırçalasak iyi olur ki arkadaşlar? Bununla mı fırçalayalım? Bununla mı fırçalasak? Hmm, hangisi iyi olur, canını acıtmaz?
Bu daha iyi olur.
Evet bence bu çok daha iyi olur köpek için. Onu da alalım. Hii, ay çok heyecanlıyız. Bakalım şimdi yavruları gelecek mi? Nasıl olacak?
Buldum.
Aa minik kediyi de mi getirdin? Onu da getir. O da köpeğe destek olur. Oh, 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 oh. Ah tamam Pamuk, yavrularınız olacak. Biliyorum sen de çok heyecanlısın ama birazcık beklemelisin. Oh, oh, oh. Aa Pembiş, sen de mi çok heyecanlısın? Evet biliyorum çok heyecanlısın. Şimdi birazdan yavrular olacak.
Pembiş değil, onun ismi Çilek.
Haydi ama siz top havuzunda bekleyin.
Anne pembiş değil, unuttun mu? Bunun ismi Çilek'ti.
Köpeği strese sokmasınlar Masal. Ay pardon unutmuşum. Çilek hadi bakalım Masal, onları top havuzuna sok da köpeği sıkıntıya sokmasınlar. Arkadaşlar birazdan yavrularımız olacak. Ay köpükçük hadi sevin. Melekgül sen de gel sev anneciğim, o biraz sakinleşsin. Aa, aa, aa.
Yes,
Ay ne zaman gelecek arkadaşlar, biz de sabırla bekliyoruz. Siz de merak ediyorsanız hemen kanalımıza abone olup videomuzu beğenin.
Anne burada bir minik.
Ay sevin bakalım. Aa, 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 aa. Aa, arkadaşlar bakın köpeğin yavrusu olmuş. Ah, Masal dur dur hemen onu havluya koyalım, kurulayalım.
Melek Anne, anne.
Ay arka...
Melek dokunma. Mikrop kapar, daha yeni doğdu.
Ay evet dur dur Masalcığım, hemen böyle koyalım havluyu, onu güzelce yavaş yavaş kurulayalım, tamam mı? Yavaş yavaş kurula onu. Dur Melekgül ıslak ya o ya, daha yeni doğduğu için ablam biraz kurulasın. Melekgül sen de kurula. Ablası Melekgül de kurulasın.
Suya koyalım.
Melekgül onu güzelce dikkatlice böyle kurulayalım. Verin kızlar, neden kurulamıyorsunuz? Üşüyecek hayvan. Hı? Gelin bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl sevimli küçücük bir köpüşümüz doğdu. Köpük bak burada yavrum var. Annesinin yanına gitsin de emsin çocuklar, böyle kurulayalım. Hadi koy bakalım. Annesini emsin, hemen toparlasın.
Bak emiyor, dokunmayın.
Hı, hemen köpeğe ne yapalım? Köpeğe de yemek getirelim, tamam mı? Köpük de yemek yesin. Sonra da onları bir güzel fırçalayalım.
Ben buna su dolduracağım.
Koşun hadi, maması, mamasıyla suyunu da getirin hemen köpeğe.
Anne, anne su doldu.
Ah, getir getir, dikkatli ol, dökülme. Şimdi o çok yorulmuştur, güzel güzel suyunu içsin. Koy bakalım, sen de getir.
Mama da
Hı, harikasın. Ah, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Güzel güzel onları fırçalayalım. Gel bakalım köpük, iyi misin? Ah, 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 ah. Ay köpekçik çok güzel bir anne oldun arkadaşlar.
Ben fırçalıyorum.
Bakın çok güzel bir yavrusu oldu. Masal, Melek. Çok tatlı bir yavrun oldu. Ay Sen de mi geldin Pamuk? Pamuk bak yavrunla tanışmak ister misin? Arkadaşlar bakar mısınız? Pamuk da geldi. Masal, Melek bakın kahverengi çok tatlı bir yavrumuz oldu.
Arkadaşlar baksanıza, sence ismi ne olsun? Karamel mi yoksa çikolata mı?
Ah Masal aynı karamel gibi ya Melekgül, ismi Karamel olsun ne dersiniz?
Ay.
Olur mu? Evet arkadaşlar biz bunun ismini Karamel koyduk, minik Karamel. Hadi bakalım bakımlarını yapalım.
Kuyruğunu sallıyor.
Tarayın Melekgül, sen köpüğü tara. Masal sen de Karameli çok dikkatlice tara, tamam mı? Fırçalayalım tüylerini Melekgül. Anneciğim sen de hadi köpüğü tara. Tarayın bakalım. Bakımlarını da güzelce yapalım. Sonra da onu yumuşak yatağa koyalım, tamam mı?
Özellikle bakım şeyi getireceğim.
Ne getireceksin? Yine nereye gidiyorsun Masal? Nereye gittin sen? Hı.
Köpek, köpek bakım fısfısları.
Aa.
Bu doğum yapanlara, bu da doğanlara.
Aa, yeni doğanlar ve doğum yapmış anneler için özel bakım fısfısları varmış. Masal ve Melekgül onu kullanıyorlar. Pamukcuğum çok merak ediyorsun ama sen gel.
Yeter yeter, çok sıktın.
Onlar rahatça ilgilensinler. En son yavrunu senin yanına getireceğiz. Sen bakalım git. Ah, yaptınız mı? Tarıyor musunuz? Ay bakın tüyleri de ne kadar güzel oldu.
Yaptık şimdi. Bir, bir, biraz da fırçayı sıkalım. Öyle de tarayalım.
Tamam hadi tarayın bakalım. Sonra da annesiyle onu baş başa çıkart bırakalım ki emzirmesi lazım, tamam mı? Annesi onu bir güzel emzirsin.
Evet, evet yoksa biz geldiğimiz zaman emziremez.
Evet şimdi rahatça tamam hadi bakalım bebeği yumuşak yumuşak yatağına koyun. Aferin köpük sana. Sen çok güzel bir anne oldun, çok tatlısın. Arkadaşlar şimdi annesi o köpükle güzelce ilgilensin. Bakar mısınız nasıl tatlı bir yavrumuz oldu. Annesi onunla ilgilensin hemen arkadaşlar. Siz de bu sırada kanalımıza abone olmayı.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Like like like. İsmini sevdiniz mi arkadaşlar?